Hukuksuz bir biçimde, anayasaya aykırı bir biçimde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına rağmen cezaevinde tutulmaya devam ediliyorlar. Mesela Zeydan Karalar'la ilgili olarak bugün bir kez daha baktım evraklarına. En son tutuklu kalın devamına ilişkin karara baktım. Kararda şöyle söylüyor. Kuvvetli suç şüphesi deniyor ve alttan da şunları yazmışlar. TAPE kayıtları, bilirkişi raporu, MASAK raporu, HTS kayıtları. Bunların hiçbirisi Zeydan Karalar'la ilgili değil. Dosyasında ne TEPE kaydı var, ne bilirkişi raporu var, ne HTS kayıtları var, ne MASAK raporu var. Ama mahkeme bu kanun devamını ile ilgili gerekçe yazarken bunları yazmış. Şimdi buna ne diyeceksiniz? Veya Resul Emrah Şahan kent uzlaşısı nedeniyle tutuklandı. Ne kent uzlaşısı? İttifak yapmak. Kimlerle? Kürtlerle. Onları belediye meclislerine taşımak İstanbul'da. Suçlama bu. Ya 8 aydır 8 kişinin iddianamesi yazılmadı. 8 aydır 400 kişiyle ilgili iddianame yazıldı ama 8 kişiyle ilgili iddianame yazılmadı. Mehmet Ali Çalışkan, Ebru Özdemir, Resul Emrah Şahan. Üçlü var bu dosyanın, yazılmadı. Yine Merdan Yanardağ dünyanın en saçma işiyle ilgili olarak gözaltına alındı. Tele1'e el konuldu ve kendisi casustan tutuklu. Tek bir iddia yok casusluğa ilişkin. Tek bir iddia yok ama tutuklu cezaevinde. Beyoğlu Belediye Başkanı, Büyükçekmece Belediye Başkanı, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'na ilgili iddianameler ortada yok. Bayrampaşa Belediyesi ile ilgili iddianameler ortada yok. Böyle yüzlerce arkadaşımız hukuka aykırı bir şekilde tutuklu olarak tutulmaya devam ediliyorlar. Ve burada büyük inşaat var. Bakın, büyük bir inşaat var burada. Bu inşaat neye ilişkin? İddianameyi yazdılar, yeni duruşma salonu yapıyorlar. Avrupa'nın en büyük salonuymuş. Hangi dönemlerde bunlar yapılır? Ancak darbe dönemlerinde. Böyle bir hukuk düzeniyle, böyle bir anayasayla karşı karşıyayız. Ama sizlere söz, hepsini değiştireceğiz. Hepsini.